Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Abdullah İbni Ömer bize aktarmış. Peygamberimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Üsame bin Zeyd insanlardan en çok sevdiğim kişidir. Üsame bin Zeyd. Üsame bin Zeyd insanlardan en çok sevdiğim kişidir. Kim o? Semih, Üsame bin Zeyd. <laughs> Aferin. Zeyd'in radıyallahu teala anhu Efendimizin ilk evlatlık diye çıkan, sonradan tabii ki de en yakınlarından olan Zeyd Hazretlerinin oğlu Üsame. Üsame bin Zeyd insanlardan en çok sevdiğim kişidir buyuruyor. Sevgiyi kalbe Allah koyuyor. Bakın size bir şey anlatacağım. Bir gün Rasim'i seversiniz, Fatma ablayı da, Özlem kızımızı da seversiniz dost olarak, insan olarak. Bu sevgiyi kalbe Allah koyar Celle Celaluhu. Sonra bir şey olur, Özlem'e küsersiniz. Ya da Fatma ablaya ya da Rasim'e. Örnek bunlar yani, öyle bir şey yok tabii. Bir şey olur, Rasim İbrahim Hoca'ya, İbadet abla İbrahim Hoca'ya küser. Nazlı naz eder, küser. Pekala, Allah için birbirimizi sevdiğimiz, Allah için birbirimize değer verdiğimiz, birbirimize güzel cümleler söylediğimiz günler nereye gitti hocam? Ne oldu? Hani o gün şöyle iyisin, böyle iyisin, şöyle güzelsin, böyle güzelsin, harikasın, şahanesin, ne iyi insansın dediğin bir adama Allah için seviyor değil mi? Bak hocam, mahşer yerine 50 bin yıl kalmaya gideceğiz. 50 bin yıl. Erken bitmeyecek. Kur'an-ı Kerim'de bildirildiği için söylüyorum. Daha erken geçmeyecek. Mahşer yeri şehir mi olacak? 50 bin yıl nasıl geçer hocam ya? Geçer geçer. Göbekli Tepe'ye ne diyorlar? Göbekli Tepe 10 bin yıl öncesinden gelmiş. 10 bin yıl. Öyle 50 bin yıl Kur'an-ı Kerim'de var hocam, ayeti kerime. Mahşer ahalisi mahşer yerinde 50 bin yıl kalacak.
Yani orada tuvaletler olacak mı, yiyip içecek miyiz, duş alacak mıyız bilmiyorum ki hocam. Ancak sadece korkacağız, bunu biliyoruz yani. Ya. Korkacağız hocam. Cehennem saldıracak. İnsanlar ya Adem Aleyhisselam'a koşacağız, Nuh Aleyhisselam'a koşacağız, bütün peygamberlere. Ya koşacağız, korkacağız. Hesabın ve mahşer yeri öyle ışıklar, direkler falan olmayacak. Herkes iman nuru kadarıyla önünü aydınlatacak. Cep telefonunun ışığı gibi mesela. Örnek bu yani. İnsanlar mahşer yerine günahlarının, Allah'ım affeyle ya Rabbi, günahlarının korku ve ezikliğiyle gelecekler. 50.000 yıl. Ve mahşer yerine gelindiğinde Allahu Teala Celle Celaluhu melekler gönderecek ve bir nida eden münadi seslenecek. Allah için birbirlerini sevenler, aralarında bir akrabalık, kan bağı, nikah bağı, aralarında bir ticaret, aralarında bir siyasi yakınlık, aralarında süfli bir bağ, Fenerbahçelik, Galatasaraylılık, Beşiktaşlılık, aralarında bir bağ olmadan sırf benim rızam için, sırf benim rızam için, Allah rızası için birbirini sevenler neredeler? Onlar kalksınlar gelsinler, haydi bakalım mahşer 50.000 yıllık mahşer korkusundan masum olacaklar. Ya Allah için verenler, bak kurban yağıyor maşallah. Hafızlarımıza elhamdülillah ikramlar yağıyor. Tuttur onu Semih bir yanlık tutsun. O radyoyu okusunlar. Çok güzel o. İnsanlardan en çok sevdiğim Usame bin Zeyd. Çok severmiş. <laughs> Kucağına alırmış Peygamberimiz Aleyhisselam o bebekken. Usame kız olsaydı, saçları uzun olsaydı ben de ona tokalar takardım falan, böyle severmiş. Kızlara da bayılıyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Benim hatalarım benim olsun. Beni hatalarımla hatalarımı da görmezden gelerek sevin demiyor. Beni bir mümin kardeşiniz olarak sevin. Ve bu sevginizden vazgeçmeyin hocam.
Hiçbir insana seni Allah için seviyorum dediğiniz hiçbir insana olan muhabbetinizden vazgeçmeyin. Böyle yaparsanız geçmiş günlerdeki o ibadet coşkusunu sildim dersiniz ki belki mahşer yerinde o duygu sizi kurtaracaktı. Sakın ha. Defterden, kişiler listesinden falan kızıp öfkeyle atmayın, silmeyin. Mahşer yerinde mümtaz, seçilmiş, ayrıcalıklı olmanız arzu ediliyorsa, istiyorsan ayrıcalıklı olayım mahşer yerinde, birini sev de gel hocam. İşte mürşit sevgisi buradan geliyor. Sevin hocam. Allah! Sevin hocam. Bir insanı, bir Müslümanı sevin. Allah rızası için bir sevdayı kalbinize koyun. Sevdalanmak çok güzel bir şey. Sevdalanmaktan korkmayın. Ama bu sevda sizi gerçek sevdaya taşısın. Süfli sevdada kalmayın. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş sevdası süfli sevdayı anlamak adına, tutunmak adına sevdaya olsun. Ahmet'in, Mehmet'in, Hatice'nin, Ayşe'nin sevdası da böyle. Büyük sevdaya sizi taşıyan bütün sevdalar güzeldir. Sadece dünyayı ve dünyalıkları sevmeyin. En büyük, en korkunç tehlike, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, sevgilerin en korkuncu insanın dünya sevgisidir. Başlık parası vermediği için abisini öldürmüş. Ya dünyalığa bak, tamah ne kadar kötü bir şey. Can dostlarım, değerli kardeşlerim, sev de gel demişler. Sevmek çok güzel bir şey. Bu sevginin adını siz koyun. Sevginin değiştirilmesini de Hak Allahu Teala bırakın Celle Celaluhu. Allahümme Rabbena ya muhavvilel ahval. Havvil halena ila ahsenil hal. Bu da bir duası mi? Bu da hadis-i şerif. Ey halleri hallere tebdil eden Rabbim, benim halimi güzel hale çevir ya Rabbi. Ya havvil halena, bizim halimizi çevir. İla ahsenil hal.
Güzel hale çevir. Sevmekten korkmayın, sevin. Aşırılıktan korkun. Ve dün sevdiğiniz, söylediğiniz birinden bugün asla vazgeçmeyin. Vazgeçerseniz sevgililer listesinden, defterinden o sevgi silinir. Madem vazgeçtin, bu artık kalktı. Allah için birbirini sevenler neredeler? Şimdi onlar küstüler. Şimdi onlar küstüler. Onlar küstülerse o zaman defterlerinden sevgi silindi. Kalplerinden sevgi silindi. Kalktı demektir. Buradan ilan ediyorum. Allah şahidim olsun. Dün kendilerine Allah için sevdiğimi söylediğim kim varsa, günahları kendilerinin, hataları onların. Benim onların hata ve günahlarını alacak halim yok tabii. Ama bulundukları halden ne halde olurlarsa olsunlar, kalbime sevgilerini Allah'ın koyduğu o kişilerin tamamını bugün görüşmüyor olsak da aynen o günkü gibi ilk sevdiğimi kendilerine söylediğim gün gibi seviyorum. Lütfen şahit olun.